Merkez Bankası Başkanı'nın bir enflasyon ve para politikası konulu sunumu olacak yabancı yatırımcılara. Gazeteler <laughs> tarafından elli trilyon dolarlık gibi başlıklar atılmış. Var olan kurumsal fonların büyüklüğünden bahsediyor elbette. Ama çok büyük fonlarla görüşüleceği aşikar. Dolayısıyla önemli bir gün olacak yarın. Oradan gelen haberleri takip edeceğiz. Ayın on ikisinde Cuma günü de Moody's'in bir planlı görünüm meselesi var. O geçtiğimiz ay, yani Aralık ayındaki planlı yine yapılan toplantıda fazla anlam yüklenmiş bir görünüm iyileştirmesi, hatta bazılarınca not artışı gelebilir şeklinde yorumlanmıştı. Piyasada bunu epeyce güzel almıştı. Benzer bir hareket şimdi de görüyoruz. Bu yarınki e, konuyla mı ilgili yoksa Cuma günü Moody's'le mi ilgili, ondan çok emin değilim. E, birazcık o konuları konuşarak istersen başlayalım.
Ee, aslında seçimden sonra işte yeni bakan, yeni başkan ve sonrasında dünyanın farklı noktalarına, e, finans merkezlerine özellikle yapılan ziyaretler var. Yabancılarla bir araya geliniyor. E, işte Körfez'e gidildi, Avrupa ülkelerine gidildi. Bu turda da Merkez Bankası tarafından düzenlenen bir e, etkinlik diyelim buna. E, öncelikle şu dünkü konuya bir gelmekte fayda var. E, Sayın Şimşek'in toplantıya katılmayacağı yönündeki haber piyasada bir miktar moralleri bozdu.
<clears throat>
E, ama benim edindiğim bilgi şu, zaten net olarak Sayın Bakan'ın katılacağına ilişkin bir bilgi de paylaşılmamış.
Hı hı.
Programın uygun olması halinde diye. Ve yine zannediyorum ki özellikle bu emekli maaşları, oradaki düzenleme, bir iyileştirme yapılacak mı yapılmayacak mı e, konuları biraz bütçeyi fazlasıyla ilgilendiren konu başlıkları olduğu için herhalde Sayın Bakan Türkiye'de kalmayı kabul et, e, uygun gördü ve online olarak toplantıya katılacak. Ama sanki e, gitmesi kesindi e, ve buna rağmen gitmiyor şeklinde bir haber. E, ben piyasayı biraz tanıyorsam acaba başkanla bakan arasında bir sürtüşme mi var, niye gitmiyor gibi pek çok dedikodunun bir anda ortada uçuşmasına neden olmuştur. Ama e, tekrar doğru bilgiyi vereyim. E, zaten başından beri net olarak gideceğine ilişkin bir bilgi yokmuş. Sayın Bakan son dakika programı nedeniyle de katılmamayı uygun görmüş. Zannediyorum bakan yardımcısı düzeyinde de bir katılım oluyor New York'taki toplantıya. Ama Sayın Bakan e, online bir şeyle e, ne derler düzenekle online olarak toplantıya katılacak. Toplantı bizim açımızdan önemli mi? Önemli. Bütün fiyatlama üzerinde bu kadar önemli olmasını gerektirecek bir durum var mı?
Hı hı.
Yok. Ee, senin söylediğin gibi bir kere e, yani Amerika her zaman dünyanın özellikle finans açısından en önemli merkezlerinden bir tanesi. Ve gerçekten çok büyük yatırım bankalarının, e, yatırım kuruluşlarının e, katılacağı, Bir toplantı yapılıyor. Elbette ki Türkiye'nin oraya gitmesi, e, en üst düzeyde temsil edilmesi, oradaki insanlarla temas kurulması son derece önemli. E, Sayın Bakan şöyle ifade etmişti. Hani bazen şöyle şeyler oluyor işte, e, kendi ifadesiyle söyleyeyim. Kapı kapı geziyorlar, para istiyorlar, para arıyorlar. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Biz yatırımcılara gidiyoruz ve programımızı anlatıyoruz. Uygulayacağımız programı anlatıyoruz. Sonrasında onlar kendileri bu anlattığımız çerçevede kendileri içinde bir getiri olacağını e, kanaat getirirlerse yatırımlarını getirirler. E, yetersiz olmakla birlikte yaklaşık son iki iki buçuk aydır bir para girişinde Türkiye'ye olduğunu zaten görüyoruz. E, dolayısıyla yarınki toplantıyı diğerlerinden çok büyük bir anlam katmaya gerek yok.
Hı hı.
Bir daha söyleyeyim. Am-, toplantının Amerika'da olması, toplantının katılımcıları açısından, yani çok büyük fonlar, çok büyük montanlı paralar elbette önemli. Umarım iyi de geçer, verimli de geçer ama bu şöyle bir şey olmuyor. Yani hani bir yerden bir mal ya da hizmet satın alıp da anında cep telefonundan e, ilgili kişinin hesabına, I B A N'ına para göndermek gibi bir şey değil. Yani orada Sayın Başkan sunum yaparken, Sayın Bakan sunum yaparken bir anda herkes cep telefonundan Türkiye'ye para elbette.
<clears throat>
Bu bir süreç. E, ama ne kadar çok gidersek, ne kadar çok temas kurarsak, ne kadar çok iletişim kurarsak, ama bu e, Osman gözünü seveyim kaldır o şeyi, gerçekten ciddi falan zannedecekler yani. Anlatırım o elli trilyon hikayesinde. Mine az önce anlattı. Ee, şey ne derler ona? Ee, ne kadar çok temas kurarsak, iletişim kurarsak ve bu iletişimi doğru, inandırıcı, güveni tesis edecek şekilde kurarsak o kadar önemli. Ee, şu şeye de gelelim. Hani e, neyse Anadolu'da bununla ilgili bir atasözü var ama söylemeyeyim şimdi. E, hani öyle bir başlık atılmış ki sanki öyle bir toplantı yapılıyor ki Türkiye buradan elli trilyon dolar alacak gelecekmiş gibi. Hani haberi yazan arkadaşlar da Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının ne kadar olduğunu, dünyadaki toplam pastanın büyüklüğünün ne olduğunu falan bir gözden geçirmelerini tavsiye ederim. Biraz gazete, gazeteci refleksiyle herhalde.
Matematik önemli.
Hani masada bulunan o yatırım bankalarının yönettikleri fon üzerinden atıfta bulunmuş ama hani toplantı iyi geçerse Türkiye elli trilyon dolar para gelecekmiş gibi anlam çıkabilir. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani matematik olarak bir kere söz konusu değil. Ee, ama dediğim gibi ben iyi geçeceğini düşünüyorum. Bu programın iyi anlatılmaya başlandığını düşünüyorum. İlk meyvelerini de vermeye başladığını düşünüyorum. Ee, bir şey olacaktır. Bir ilgi mutlaka olacaktır. Bir karşılık da bulacaktır. Ama bulunacak karşılık hani kısa vadede bizi tatmin edecek büyüklükte bir fon akışının önünü açar açmaz onu yaşayarak göreceğiz. Moody's konusuna gelince de sen de söyledin. Yılbaşından önce böyle bir e, piyasada bayram havası, bir coşku, işte hani sıfırcı hoca Moody's bizim açımızdan, daha doğrusu herkes açısından öyle. İşte görünüm iyileştirir, not arttırır falan. E, direkt Moody's hani öyle bir toplantı yapılmamış, öyle bir değerlendirme yapılmamış gibi pas geçti. E, bir kez daha o toplantı sonrasında söylediğimi tekrarlayayım. Bir kere mevcut teyit edilmedi. Yani Türkiye'nin kredi notu bu, görünümü bu. Dolayısıyla bir değişiklik yapmıyoruz demedi. Dedi ki daha sonra değerlendireceğiz. Ben düşünüyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Ee, yani Moody's'in zaten şu andaki mevcut kredi notu, Türkiye için vermiş olduğu kredi notu, diğer iki kredi derecelendirme kuruluşlarının zaten bir kademe altında. Yani Moody's'e bir not arttırımı gelse bile e, yeni notumuz, yükseltilmiş notumuz S and P ve Fitch ile aynı noktaya gelecek.
Hı hı. <clears throat>
Bir not arttırımı gelir mi, gelmez mi? Yani hani hiçbir şey olmasa da bir şey olacak bence. Yani bir görünüm iyileştirmesi söz konusu olabilir. Bunun e, Moody's açısından söylemiyorum bunu. Yani önümüzdeki dönemde e, S and P'den, Fitch'ten de geldiğinde ya da beklendiğinde aynı yorumları yapacağım. Bunun bize psikolojik açıdan sağlayacağı katkının dışında, hani keyfin, moralin dışında hiçbir etkisi yok. Çünkü maalesef iki bin on üç yılında iki farklı kredi derecelendirme kuruluşundan yatırım yapılabilir ülke notuna sahip olan ülke bugün o noktanın, o seviyenin, o kritik eşiğin o kadar altına geldi ki e, oraya yaklaşmadığımız, yani oraya gelmediğimiz ya da en azından ya acaba arttırır da tekrar yatırım yapılabilir ülke notuna gelebilir miyiz heyecanını yaşamadığımız sürece çok heyecanlanmaya, gaza gelmeye, bütün fiyatlamayı bunun üstüne kurmaya gerek yok. Bunun da e, umarım bir not artışı da gelir. E, ama bir psikolojik etkisi olacağını düşünüyorum. Mevzu şu, geçen sefer de böyle oldu. Yani aslında anlattığım gerekçelerle çok da anlam yüklenmemesi gereken bir hikayeye fazla anlam yükleyince bu sefer beklenti karşılanmayınca daha büyük bir tepki gösteriyor piyasa negatif manada. Sakince izleyeceğiz. Ben bir iyi bir haber geleceğini düşünüyorum. Piyasaya moral vereceğini düşünüyorum. Ama bunun piyasanın kopmasına, buradan bir ralli başlatmasına, efendim işte aranan hikaye bu, beklenen gaz bulundu falan gibi şeylere gerek yok. Ee, sakince karşılayacağız. Ee, senle dün yaptığımız Twitter Space yayında da söylemiştim. Çarşambayı bir görmek istiyorum.
Eğer yedi bin altı yüz ellinin, pardon dün değil pazartesi yaptığımız yedi bin altı yüz ellinin üstüne kapatabilirsek çarşambayı diye bugün itibariyle orayı kapattık. Hatta yaklaşık bir iki yüz puan kadar da üzerinde kapattık. E, piyasa
Şu klasik çarşamba satışları artık bitti yorumu için erken mi peki sence?
e, valla benim çarşambaya atıfta bulunmam çarşamba günü satış gelir gelmezden ziyade hani bir üç iş günü kapanışının yedi bin altı yüz ellinin üstünde olup olmayacağını atıfta bulunarak ben bir çarşamba işaret ettim. E, gözüküyor ki piyasada kuvvetli, belki biraz daha yüksek seviyelerde karşılayacak e, haftayı. Ama bunun içinde gerçekten yine yılbaşından önce olduğu gibi e, <coughs> affedersiniz, anlamsız bir Moody's motivasyonu varsa yine orada iki senaryo çıkacak. Bir, satış gelecek. İki, e, beklediğimiz şey de ne derler ona? Beklediğimiz sonuç gelecek. Bu sefer de beklenti bitti e, diye bir satışla karşı karşıya kalabiliriz.